Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhan Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mayıs'ın on beşi güzel bir Akçakışla günündeyiz. Geçtik köyümüze, şöyle karşıdan bir bakalım dedik.
Yo.
Burada kızım Meryem Asya var.
Bir de Ömer var.
Yeğenim Ömer var. Onlarla doğa okulundayız.
Baba okulda. Baba ben şuradan.
Hayatı doğada öğreniyorlar.
Baba telefonu ver de ben de şuradan çekeyim.
Tamam.
Amca.
Kızak gibi kayıyorsun Ömer. <laughs>
Ben de
Burada geldik. Biraz zor çıktılar ama yavaş yavaş kendi başlarına çıkabildiler arkadaşlar.
ben.
Burası köyümüzün Ağpınar mevkii, fabrika tarafı. Şöyle de köyümüzün arazisi.
Telefonu versene.
Şöyle de köyümüzün karşıdan görünüşü. Bulutlu bugün, yağmur bekliyoruz. Yağmur yağabilir. Şöyle bir değişiklik olsun diye çocukları getirdik. Buradan da gidip bahçemizde fidelerimizi aşılayacağız arkadaşlar. Domates fidesi aldık.
Hayır, bir şey daha yapacağız.
Ne yapacağız? Hı?
Havaya çıkaracağız.
Evet, fotokapanımızı çıkartacağız arkadaşlar. Geçen kurmuştuk. Bugün de gidip bakacağız bakalım neler var.
Evet, gitme.
Göreceğiz.
Baba versene ben de.
Neler takılmış. Tamam, bir saniye kızım.
Ben şuraya bir gelmiş.
Buradan da insan gitmek istemiyor. Bir tarafta kuş sesleri. Bir tarafta bu kuşların sesleri.
Arkadaşlar
Tamam amcam, biz de geliyoruz ha.
sen telefonu versen.
Çok güzel bir manzara var. Havada hafif soğuk, hafif ılık.
Ne zaman verirsin baba?
Tam böyle gezilme havası.
Baba ne zaman verirsin?
Köyümüzde yavaş yavaş sarıbilekler çıkmaya başlamış arkadaşlar. Bundan sonra da buralar yer yaranın mekanları. Yer yaran mantarlarımıza çıkmaya başlarlar. İnşallah onları da toplarız beraber. Kavurup güzelce yeriz.
Yiyeceğiz.
Benim sen de toplayacaksın mı? Çek o zaman. Aferin.
Evet, telefonu.
Tamam bebeğim, veriyorum.
Ben yavaş kalıyorum.
Şimdi buradan gidip fidelerimizi aşılayacağız arkadaşlar. Ömer de yavaş yavaş yolu yarıladı. Ömer dikkat et, kayıp düş.
Hadi baba.
Arkadaşlar geldik. Fidelerimizi yapacağız. Burada da horozumuz var. Geçen gece kümesin kapısını açık unutmuşuz. Tilki üç tane tavuğumuzu götürmüş. Horozumuzu da götürmüştü. Fakat horoz kurtulmayı başarmış. Sabah çıktı. Ama hala kendine gelememiş. Biraz da korkmuş. Gece kümese girememiş. Odunlukta gecelemiş. Korkudan. Ama iyi. Biraz kanatları düşürmüş ama inşallah daha da iyi olacak. Burada da ördeklerimiz, ördeklerimiz de bayağı korkmuşlar. Ama horoza göre biraz daha iyiler. Biliyorsunuz değil mi? Bağırmaya çalışıyor ama sesi çıkmıyor. Korkudan ben buradayım diyemiyor. Burada da sarı yatıyor. Sarı! Yorgun savaşçı. Evi tilkiler basmış, senin haberin yok. Ne olacak böyle? Yatsan böyle. Anca yatsan. Anca yatsan sen. Yakışıklı. Anca yatsan sen. Ne olacak? Hepsini götürsen ne olacaktı? Hiç kime diyorum, umrunda mı? Umrunda mı acaba? Umrunda mı? Çekerim kulakları. Şimdi gidip fidelerimizi aşılayacağız arkadaşlar. Sen de kendine gel artık, tamam mı? Deyip ses kalıyor arkadaşlar. Kık deyip ses kalıyor. Bu arkadaşlara bey lazım. Onlara beylik yapman lazım. Tamam mı? Çabuk kendine gel. Boğazını görüyorsunuz arkadaşlar. Orayı yolmuş. Muhtemelen tüyünden tutup götürmüş. Burada da sobamızı yaktık. Üzerine çay suyumuzu koyduk. Sütümüzü koyduk. Süt kaynıyor arkadaşlar. Yoğurdumuzu yapacağız. Biraz da taşırdık tabii. Burada da yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Şöyle de manzara. Enfes. Hanımı da fazla kızdırmadan hemen gidip işe başlayalım. Sarı kız, sen ne yapıyorsun? Sarı kız duvarın üstündeymiş, kurtulmuş o.
Arkadaşlar fidelerimizin bir kısmını aşıladık. Bir kısmını da aşılamaya devam ediyoruz. Ee, aşılamadan önce toprağımızın üzerine biraz meşe külü serpiyoruz. Dün fideleri aldığımız abimiz meşe külü serperseniz böcek yemez dedi. Böcek dediğimiz bu bambul dedikleri böcek. Kimisi de dana burnu diyor. Onu kesmesini engellemek için yuvasına, etrafına meşe külü serpiyoruz fidelerimizin. Bakalım ne kadar faydalı olacak. Fidelerimizde de bayağı methederek bizlere verdi. İnşallah methettiği kadar da vardır. Hanımla kapıştık diyor. Sebze me domatesi çok verdiği için diyor. Topla topla bıktık diyor. İnşallah bizde de öyle olur da bol salça yapmak nasip olur. Bunlar da fidelerimiz, bakalım inşallah iyi olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar Meryem ve Ömer'le foto kapan kurduğumuz yere geldik. Orada da şöyle bir eşsiz manzaramız var.
Ben baba neye konuş?
Çok güzel.
Gel hadi.
Az ilerideydi kızım, gidip bir bakalım bakalım.
Azıcık yerde mi?
Bakalım bakalım neler çıkacak. İnşallah yerinde duruyordur öncelikle.
Arkadaşlar.
Evet, yerinde duruyor.
Arkadaşlar güneş açık ama yağmur yağıyor. Çok mantıklı bir fikir.
Ne yapıyor?
Güneş, güneş açık ama yağmur yağıyor.
Güneş açık ama yağmur yağıyor. Biz buna güneş yağmuru derdik.
Amca bir geldiğimiz yer mi peki? Burada Yemek yemişti.
Şöyle bir bakalım bizden önce domuz gelmiş mi? Bak izler var burada. Domuz izi var Meryem. Bak, ha bak burada.
Nerede?
Bakalım foto kapanımıza yakalandı mı? Gördün mü? Bak buradan geçmiş. Bu şekilde geçmiş. Bak buradan geçmiş.
İzini mi takip ettin?
Buradan geçmiş amcam. Buralarda oynamış mı?
Evet, burada o.
Bak şuradan geçmiş. Buradan, buradan yukarı doğru gitmiş.
Sen bunu koydun.
Arkadaşlar buradan domuz yukarı doğru gitmiş. Bu arada. Şurada da mı iz var? Burada da iz var.
Babamın yanında kıyafet. Hadi hadi o kıyafeti de yok.
Şimdi kapanımıza gidip bakalım arkadaşlar.
Sen kim acaba babamın yanında?
Bayağı bir dolaşmış burada domuz.
Oynamıyor. Oynamıyor ama oynamıyor.
Foto kapanımızda hemen şu karşıda. Şu çalı inşallah mani olmamıştır. Bastırmıştık ama yine de kalkmış.
Fotokafa, fotokafa. Kızıydı be. Baba bu da falan kullanıyor. Bunlar da.
Onlar ne? Güzel kapanı.
Kozalak, bozalak, kozalak, bozalak, kozalak. Amca abi ben tanıdık geliyor. Ne tahmin edeyim? Bir kere buraya da yemiştik değil mi amca?
Hı?
Geçen buraya koyar ki. Bir kere burada yemiştik tanıdık geldi. Neyse burada yemiştik ki. Ben, ben nasıl biliyordum çünkü baba
Dokuz dokuz vuruyor. Takı.
Korkmuyorsunuz değil mi siz buralardan?
Kaçıyor.
Ormandan korkmuyorsunuz değil mi?
Kaçıyor mu? Yok.
Yapacak bir şey yok kızım.
Ancak o mu işte o, o şey?
Kaynağımız bu işte mi?
O kutu dediğin o mu?
Foto kapan dediğimiz bu işte mi?
Bunu siz mi koydunuz?
Gete geldiğimizde koymuştuk ya beraber.
Ha, onun için sen orada hmm, hmm, geç kaldın.
Ben burada oyalanmıştım ya. Evet, ben onun için geç kaldım.
Araba da mı?
Adın hadi hadi. Hadi hadi.
Arkadaşlar foto kapanımızı söktük. Şimdi bakacağız bakalım içinde neler var.
Gel. O bir şey var mı?
Bir açalım mı?
Açalım. Hocam ne?
Dur bakalım.
Ömer heyecanlısın. Maluk tamam oğlum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Biz yokken mi çekilmiş?
Arkadaşlar günü bitirdik geldik. Korkma kızım, bir şey olmaz. Ahırımıza geldik. Videoları şöyle değerlendirdim arkadaşlar. Foto kapağını çekti. iki yüz elli tane video çekmiş.
Maalesef e, fotokapanımızın önünde bir tane dal varmış. O dal oynadıkça fotokapan harekete geçmiş. Geçince iki yüz elli tane video çekmemize sebep olmuş. iki yüz elli videoyu inceleme şansımız yoktu arkadaşlar. Biz de her video yirmi saniyeydi.
Selam arkadaşlar.
iki dakikamıza mal oluyordu. Pardon, dört dakikaya mal oluyordu. dört dakikayı da iki yüz elli ile çarptığım zaman bin dakikaya tekamül ediyor. bin dakikalık bir zamanımız olmadığı için daha sonra daha güzel bir yere dikkatli bir şekilde koyacağız videomuzu. Videomuzda tavşan takılmış arkadaşlar. Akşam görüntüsünü çektik. Gündüz görüntüsünü çektik. Onu sizlerle paylaştık arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sefere daha dikkatli olup daha güzel videolar çekeceğiz. Bu videomuz da bu kadar. Meryem Asya ve Ömer de geldiler. Bize yardım ediyorlar.
Baba bizim küçüklük geliyor.
Böyle hayvanlara, ahıra alışmaya çalışıyorlar. Alıştırmaya çalışıyoruz.
Küçüklük orada. Bak benim küçük geliyor. Gel.
Ki korkmasınlar, hayat tecrübesi edinler. Cesaretleri yerine gelsin diye arkadaşlar.
Bak.
İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar baba amca şu, şu küçük buzayı da çek. Şu küçük buzayı da çek.
Hangisini? Tamam, çekeriz onunla.
Amca ya.
Bir küçük buzağımız da geliyor arkadaşlar. Alnı sakar görünüyor. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Güle güle.
Anne.